Alves Kablo'da dönüş ne zaman, nereden dönebilir soruların cevabına bu videoda bakmış olacağız. Sevgili arkadaşlarım, Alves Kablo bugün tabana oturdu aslında. Daha sonra taban bozuldu. Şu anda da eksi yedi nokta otuz beşlerde. En büyük alıcı ve olumlu bir alış Bank of America tarafından geldi. iki milyon iki yüz otuz binlik bir alım yaptı. Onu Halk Yatırım, Kuveyt Türk ve A bir Kapital devam etti. Satış tarafında da K Y diye nitelendireceğimiz bir bölüm satışı görüyorum ben. Vakıf, Yapı Kredi, İş Yatırım, Ziraat. Bugün arkadaşlar tabandan kalkması olumlu bir durumla evrilmesine sebep olabilir bundan sonraki süreçte. Şimdi bir de teknik görünümüne bakalım. Teknik bize neler söylüyor? Ocak ayının başından itibaren yükselişine başlayan Alves Kablo arkadaşlar dört altmış sekizleri kadar gördü. beş günlük hareketli ortalama üstünde de yükselişine devam etti. Bugün arkadaşlar beş günlük hareketli ortalamanın altına inmiş durumdayız. Bugün en yakın desteğimiz on dört günlük hareketli ortalama. O da üç altmış beş civarlarında. Aşağıda arkadaşlar otuz dört günlük ve elli beş günlük güçlü hareketli ortalama desteklerimiz var. Bunlar da üç yirmi ve üç sıfır dörtler. Şu anda arkadaşlar aslında on dört günlük ortalamanın bizi tutmasını bekleyebiliriz. Eğer ki beş günlük hareketli ortalama üstüne atarsa daha daha iyi olur. Neden daha daha iyi olur? En azından şunu söyleyebilirsin artık. Evet, bir yükselişe tekrardan trend haline getirebiliriz. Şu an için arkadaşlar R S I'da görüyorsunuz şurada pembe çizgi sat bölümünden sonra satışlar başlamış. Şu anda da R S I elli çizgisine doğru ilerliyor. M A C D de büyük ihtimal önümüzdeki günlerde satış durumuna geçer. Eğer ki düşüş devam ederse. Peki sizler bundan sonra ne yapmalısınız? Şu anda destekleri takip etmeniz elzem. Onlar da yakın destekler üç altmış altı, üç yirmi ve üç sıfır dört. Nasıl beş günlük hareketli ortalama üstünde kalıp yükselişini devam ettirdiyse hareketli ortalama altlarında da arkadaşlar sizleri zarara uğratabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Şu anda ekranınıza çıkan Sarkuysan incelemesini de izleyebilirsiniz. Bol kazançlar.